Merhaba arkadaşlar. Bugün bu volkanı yapacağız. Ha, bu arada videodan önce içine boyayı attık zaten. Bunu aldığınız gibi bunları falan görürsünüz. Annem söyleme demişti de söyleyeyim dedim. Şimdi ilk başta gözlüğün nasıl yapıldığını göstereyim. Şimdi burada şeffaf bir parçamız var. Şimdi bunu bunun içine takıyoruz. Ama siz daha farklı da yapabilirsiniz. Nasıl takılacak? Annem takmıştı, ondan bilmiyorum. Evet, galiba önce bunu buna takacağız.
Değil.
He.
İçine.
Bunu arkadan yapacakmışız. He, bu da galiba arkayı kapatması için. Şu üstten çıkmış. İşte onları takacağız. Şura biraz sıkıntılı oldu. Kamera arkası yaptık da. Bunları şu kıskaç gibi yerlerini şurada gördüğünüz gibi şu arasındaki şeye takacağız. Buna neden ihtiyacımız var bilmiyorum. Yani o kadar da çok falan olmuyor. Böyle falan olmuyor da. Buna neden ihtiyacımız var bilmiyorum. Belki de şöyle düşünmüşlerdir yaparken. Belki de bir çocuk bunu merak eder de şöyle yaparak falan belki de öyle bakar. Belki öyle yap, bir çocuğun falan öyle yapacağını düşünmüştür. Ondan bence bu gözlüğü yapmışlardır, yanında koymuşlardır. Gözlüğün parçası çıktı. Heh. Bunu takıyoruz. İçinde bir tane var. Bu beni biraz şapşal gösteriyor da boş verin onu.
Şimdi zaten şey yaptığınızda, bunu aldığınızda göreceğiniz. Bakın böyle bir şey var. Bunun içine koyuyoruz.
No.
Evet, doğru. Şu kaşıkla alıyorduk değil mi anne?
Evet.
Şu bir kaşık alıyoruz. Böyle. İçine koyduktan sonra bunu yıkamaya gerek var mı? Yok. Tamam. Bunun kapağını kapatalım, bir sorun çıkmasın, dökülmesin. Bununla işimiz bitti. Şimdi sende sıra. Bu una benziyor. He. Ha, bu arada bu asit mi neymiş?
Diğeri asit, bu karbonat.
Evet.
Ondan da bir kaşık tam. Diğeriyle aynı olacak. Ölçün.
O zaman azıcık da. Bu karbonatmış.
Evet. Evet.
Bunu ortaokulda falan öğrenirsiniz. Boş verin. Bununla da işimiz bitti. Rengi koyduk. Videonun en başında göstermiştim.
Kırmızı koymadık. İstersen kırmızı koy.
Tamam, kırmızı da bir koyalım.
Kaşığınla koyabilirsin.
Hı, veya kaşıkla koymayayım. Azıcık turuncu. Birazcık da kırmızı. Ha bu arada bunlar elinize değmesin. Daha dün yaptım, hatta sabunla yıkadım. Okulda bir de adını unuttum.
Karışımı karıştır.
Neyse. Altıyla karıştırıyoruz değil mi?
Evet.
Şöyle karıştırıyoruz. İyice birbirine karışana kadar. Şunlar kırılsın. Kamera arkası yapıp gelelim mi?
Olur.
Bunun içinde bayağı bir karıştırdık. Ha, bu arada kamera arkasında galiba sivrisinek geldi. Şöyle bir yaptım. <laughs> Elime yapışık kaldı, baktım. Galiba sivrisinekti.
Ha, bu arada normal su gerek. Ben bu suyun üstünde deney yaptım da bir şey olmaz. Şimdi bunun içine koyuyoruz ve kapı. Nasıl?
Karıştır kaşıkla.
Yanlış tarafıyla karıştıracağım ama.
Önemli değil. Bir daha su dök.
Hayır. Yok olmaman gerek. Yok olmayacaksın. Yok olmayacaksın ulan. Yok olma. Yok olma.
Bitti.
Yok olma. Direkt bunu suya çevirdim resmen. Dur biraz daha koyalım.
Karıştırmayı dene. Bitmiş.
<laughs> Bence bunun gibi bir şeyi bir daha yapalım. Ama like'a göre.
Tamam. Başka deneylerde görüşmek üzere.
Tamam ama 1000 like olsa yeter veya 100. Birçok YouTuber 2000 falan 50.000 falan istiyor. Ben az istedim be. Bunu bile yaparsınız. Bunu yapın. Bunun gibi bir videoda tekrar görüşeceğiz.
Bay bay.
Bay bay.